Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sunucular arası Kızıl Eftalya yani samimiyet etkinliğine katılıyorum. Öncelikle bir sunuculara bakalım arkadaşlar, neler varmış. Hangi sunucular katılıyor? seksen bir, altmış iki, yetmiş beş, yetmiş sekiz, altmış yedi, seksen altı, seksen, yetmiş altı, altmış altı, altmış bir. Skarius yok arkadaşlar. Biraz sıkıntılı bir sunucu, kendisinin sunucusu. Fazla da basan yok. Ben ilk dakikadan basmayı düşünüyorum. Önceki zamanlarda arkadaşlar son dakikayı bekliyordum ama ben işimi garantiye alıp ilk dakikadan basmak istiyorum. Öncelikle samimiyet paketlerine basalım. Buralarda mozaikleme yapacağım arkadaşlar. Çünkü cazibelerim de gözüküyor. Evet, rastgele bir yarenin samimiyeti. Yanlış basmamak için kontrol ederekten gitmek istiyorum arkadaşlar. Evet, bin üç yüz paketten ne geldi bakalım. kırk bir K gelmiş. Güzel. Hepsine baka baka gideceğiz arkadaşlar. Ne gelmiş ne gitmiş görmüş oluruz. Bakalım, bu da samimiyet. Akik bilezik. bilezik. Bunu da bastık. Biraz donsa da arkadaşlar sıkıntı yok. Son dakikalarda olmasın yeterli benim için. İlk dakikanın hiçbir önemi yok. Bakalım elli yedi oldu. on altı K falan geldi ortalama. Bir de şunu basalım. iki bin dört yüz doksan yedi tane varmış. Zümrüt bilezik. yirmi K da buradan geldi. Güzel. Şunlar samimiyet olması lazım. Evet. Burada dikkatli olmamız lazım. Hoşnamaya vereceğiz hepsini. Tüm yarenlere beş birim samimiyet veriyor. Bunları da kullanalım. Şeylere bakmadım. Kolyelere bakmadım da sayısı belli zaten. Sabit verdiği için. Güzel gidiyoruz. Tüm yarenlerin samimiyeti bir on beş arası. Bunu da kullanalım.
Oyunda şöyle donma sıkıntıları da olması gayet güzel olacak da yapacak bir şey yok. Alıştık artık. Bu arada çiçek etkinliğini aldık. Pastada ikinci olduk arkadaşlar. Çiçekte hem birinci oldum hem başarıda birinci oldum. Gayet güzel malzeme topladık. Pastada fazla zorlamak istemedim. Son dakikalarda geçti bir arkadaş. Evet, yüz otuz yedi demiştik. Kaldığımız yerden devam edelim. Ee, şu samimiyet olması lazım. Evet, bilezik sandığı. yüz kırk oldu. Pek bir şey verdi söylenemez. Videoyu durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Başka neyimiz kaldı? Basabileceğimiz. Bakalım. Altın küre cazibe veriyordu. Cazibe. Cazibe bunların hepsi arkadaşlar. Bu zaten alakasız bir şey. Sandıklarımız kaldı. Sandıkları yüz yüz basalım. iki yüz K'da sabitlemeyi düşünüyorum. Geri kalanını son dakikalarda bekleyeceğim. yüz elli altı K. Her yüzde bir kontrol etmeyi düşünüyorum. Diyecektim gerçi sabit bu tüm yarenlere iki birim verdiği için. Bunun hesaplamasını yapmaya gerek yok. Bakalım. Yanlış yere girdik. Of. yüz doksan iki olmuş. Az biraz daha bassak yeterli herhalde.
Şu seksen ikiyi de basalım. Düz olsun. Buraları nasıl mozaikleyeceğim bilmiyorum. O kadar cazibe de var arkadaşlar. iki yüz beş K. Güzel. kırk K basmışlar. otuz K. Şimdilik bu kadar basalım. Daha sonrasında bekleyeceğiz artık. Duruma göre değerlendireceğiz. Arkadaşlar kısa bir ara veriyorum. Kısa bir ara dediğim yani iki gün sonra son saatler, işte son yarım saat kala tekrardan karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Son dört dakika içine girdik ve videomu başlattım. Sıralamada arkadaşlar ilk günün öğlen vaktinde falan e, Black Wolf ilk sıraya yerleşti. Bizi geçerekten. İşte beklemediği son dakikalar. Son üç dakika otuz beş saniye kalmış hatta. Şu an henüz basmadı. Bekliyoruz. Ben de elimdekileri yavaştan basacağım. Çok az bir şey kaldı zaten. Sesim biraz kötü. Galiba hasta olacağım. Vallahi çok heyecan bastı. Yani uzun zamandır Kızıl Eftalya'ya girmediğim için arkadaşlar biraz heyecan basmadı desem yalan olur yani. Ve rakibim zorlu bir rakip, yalan değil yani. Çünkü daha önceki etkinliklerde birkaç defa denk gelmişliğimiz var. Bayağı zorlu ve dişli bir rakip. Son iki dakika kala falan elimdeki sandıkları basacağım. Sonrasında artık işte yüzüklerimizi kullanacağız. Kazanırız, kaybederiz artık. Bu çok da önemli değil açıkçası. Amaç hem samimiyeti arttırmaktı hem uzun zamandır bekleyişin sonunda katılmaktı etkinliğe. Bakalım kimin elinde daha fazla kaynak var, bunu görmüş olacağız. Son iki dakika yirmi üç saniye. Bakalım sıralamada bir değişiklik var mı? Bence sandıkları yavaştan basalım. Elinde varsa da arkadaş da basmış olur. Çünkü oyun donar vesaire, bu sandıklarla uğraşmak istemiyorum son dakika. Diğer cihazdan da sıralamayı kontrol edelim. Şu an iki yüz yirmi iki K oldu. Son ikiyi de bastık ve tekrardan sıralamaya bakıyorum. iki yüz yirmi dokuz oldu. Bu kadar oyalanma yeter.
Elimizde olan kaynaklar bunlar. Son bir dakika. yirmi otuz saniye kala iki K, yani iki samimiyet veren yüzükleri kullanacağım. Zümrüt yüzükleri. Sonrasında arkadaşlar duruma göre de kalanı kullanacağım. Oyun biraz donuyor diğer telefonumda. Süreye bakalım. Kaç saniye? otuz yedi saniye var. otuz dört. Henüz basmadı. Basıyorum arkadaşlar. Ne var ne yok bastık. Ve etkinlik bitti. iki yüz doksan altı K ile birinciyiz arkadaşlar. Oh sonunda be. Biraz fazla basmış olduk ama değdi mi değdi. Ödüllerimizi toplayalım. Keyfimiz yerine gelsin. Evet arkadaşlar, bir etkinliğin sonuna daha gelmiş bulunmak, bulunmaktayız. Sunucular arası Kızıl Eftalya etkinliği benim için heyecanlı geçti diyebilir miyim? Evet, heyecanlı geçti son dakikalar. Ama sesim kötü olması çok kötü. Konuşurken e, yutkunamıyorum bile. İnşallah hasta olmayız. Ve yavaştan sizlere veda etme vakti geldi arkadaşlar. Şöyle ödüllerimize de bakalım. Klasik kapanışımızı yapalım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimler özelliğini açaraktan yine videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.